Arkadaşlar bugün PKXD oynayacağız. Şimdi şöyle hemen yeni güncelleme gelmiş. Başlıyoruz. Arkadaşlar aslında bugün Minecraft videosu çekecektim ama Minecraft sinirim bozduğu için ben de çekmedim. Gel bakalım. Arkadaşlar ben hemen ödülleri toplayıp geliyorum. Siz o sırada abone olun. Arkadaşlar ben hemen başarımları kazandım şöyle. Arkadaşlar bu dediğim gibi bugün Samsun'a birkaç gündür Samsun'a yaz geldi. Bakın ben mavi attım sonra saçım var. Burada bugün şimdi oyun merkezinde yarışlara katılacağız. Tamam. Hadi şöyle gidelim. Crazy. Bin, bin, bin. Gidiyorum bakalım. Kadar sakın düşme. Şimdi. Aa, bu da çıktı. Hocam ama adamların kostüm var şimdi, haksızlık. Bizim kostümümüz yok. Bir de buradan böyle yapalım. Arkadaşlar ben de haritayı ezberlemişim resmen ya. Ama eskiden çok oynardım ya. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan, şuradan, şuradan. Bin, bin, bin. Derdim ne benim. Arkadaşlar bugün o kullandığım markaları söylemek zorundayım artık. Osmanoğlu profiterol, Pop Cake, şey neydi onun ismi? Çikolatalı. Bitter alacaktım da. Sonra vazgeçtim. Çikolatalı alayım.
Limonlu yoktu ya. Limonluyu bitirmişler. Buradan geçelim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, 'cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
Arkadaşlar hemen ben şöyle şarkı açacağım ya.
Wait. Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
Açıyorum şarkıyı.
Sometimes it's gorgeous.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın her biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı 5 dakika. Bulovlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım, artık yoruldum. Yeah, harbiden sana kuruldu. Bu hatun peşinden koşayım istiyor. Koşmak istesem yarış olurdu. Abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın. Ara üstümü hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Yapayım müziğimi, rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako. Piyasanızın yeni sahibiyim. Unutmam hiçbir şey, tutarım kin. Var beynimin içinde Alaaddin. Bir anda patladı, çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.
Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursağımda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Gülüm yokmuş gibi yarın sanki yokmuş gibi ölüm. Tokmuş gibi karnı solmuş sanki çiçeklerin. Doluyorsa iki cümleyle iki gözüm. Nefretini yen döneceğin kapıda benim. Hayatımda yalnız olmak kalıcı tek çözüm. Ama şu an ihtiyacım olan para değil. Hayatımız dizi madem bu kaçıncı bölüm. Silahını orospu çocuklarına çevir. Karşılaşmak çok zor, gördüğün aynadan kaçmak daha fazla bilir. Yabancılaştım resmen, bıraktım kadere inanırım elbet gelir. Çok yorgun düştüm, bir gece karşımda belir. Arasan da beni
Arkadaşlar, arkadaşlık isteği için PKXD'ye Eymoefestudio YT yazabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Şurada. Studios ama. Studios. 3 beğenim var. Gelip beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hadi şarkıya devam.
çok geç kaldı heveslerim kursağımda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta. Arasan da beni yok yüzüm, söyleyecek sözüm artık çok geç, lütfen uzatma ya. Gelme bana istediğimi verme, derme çatma hayallerimize perde. Çektim yaşıyorum mutlu olduğumuz günlerde. Madem böyle olacağız o zaman hiç güvenme bana. Ve düştüm sana bir kez daha bana. Kaçar giderim birdenbire. Kader sorarsa sana görmedin beni, düşemem daha dilden dile. Büyüdüm, dert ekledikçe izledim ve güldüm. Utandım iyice dur dedim ve çabuk büyüdüm. Umarım seni beyazlar içinde görürüm. O zaman gerçekleşir beklediğin ölümüm. Allah'ınız para, ciğerlerimiz, ciğerlerim kara. Yanılmadım çünkü harbi güvenmedim sana. Umut değil lütfen artık silah verin bana. Gözlerim kara, karşılaşmak çok zor. Gördüğün aynadan kaçmak.
Daha fazla deli. Yabancılaştım resmen, bıraktım kadere, inanırım elbet gelir.
Çok yorgun düştüm. Bir gece karşımda benim. Şimdi yeni dünyaya geldik. Wow. Arkadaşlar ama benimle arkadaş olursanız çok mutlu olurum. Lütfen. Ben şuradan kılıç alayım da şunları öldüreyim bari. Win. Açındım, biçindim, bunda bir şey. Part 2'de görüşürüz.